Arkadaşlar bildiğiniz gibi kardeşimle birlikte Minecraft oynuyoruz ve yapı kapışması yapıyoruz. Kenan Efe, tanıtmak ister misin kendini?
Merhaba, ben Enes'in kardeşiyim.
Kardeşisin, onu biliyoruz zaten.
Ve yapı kapışması yapacağız.
Evet, yapı kapışması arkadaşlar. Evet, öyle yapı kapışması yapacağız. Ama ilk önce Kenan Efe beni takip etmesi gerekiyor. Ya da sen olduğun yerde dur. Olduğun yerde dur. Tamam, ya da gel. Ben seni ışınlayacaktım. Arkadaşlar bizim güzel bir alan bulmamız gerekiyor. Hatta köy bile bulduk arkadaşlar. Orada yapı kapışmamızı bu alanda yapabiliriz. Dur, sen gelemedin mi? Heh, geldin ya. Ben de gelemedin sandım. Şimdi arkadaşlar yapı kapışmamız için eve ihtiyaç olan eşyaları almamız lazım. Hadi evine ihtiyaç olan eşyaları al. Hadi. Hadi Kenan Efe, şu an bir yarışmadayız. Ve ilk defa oynuyoruz seninle birlikte, değil mi?
Evet.
Tamam arkadaşlar, böyle. Burada evet ihtiyaçlarımız bunlar. Dur, ihtiyacımız bu değil. Arkadaşlar buradan <clears throat> kömür bloğu alıyoruz. Ondan sonra da şey alıyoruz arkadaşlar. Yani zaten kızın sevdiği renk pembe rengi alacağız. Bu eflatun, yani pembenin tonu ve yeşil duracak. Ve arkadaşlar bildiğiniz gibi biraz daha eşya seçmemiz gerekiyor. Ama ilk önce evi yapacağız, sonra evin içine eşyalar ekleyeceğiz. Hadi evimizi yapmaya başlayalım. Kenan Efe, bir şey demek ister misin?
Ben daha malzeme seçemedim ya. Dur yani birazdan.
Tamam Kenan Efe, sen malzeme seç. Ben yapımı yapmaya çalışıyorum. 3, 2, 1. Ben de niye 2 stack yeşil beton var ya? Yani 2 stack demek, yani kardeşim bilmiyor. Yani iki katına, yani iki kat yeşil beton anlamına geliyor arkadaşlar. Evet, şöyle evimizi yapıyoruz arkadaşlar. <clears throat> Evet arkadaşlar. Böyle yapıyoruz. Ve burasını da tabii buraları da unutmuyoruz. Kenan Efe, sen malzemeler seçtin mi?
Neredesin?
Kenan Efe, ben evi yapıyorum.
Tamam, sen buradasın.
Tamam. İstersen evini benden uzak da yapabilirsin. Bak, evini bence buraya yap. Bu boşluk alana yap. Bak.
Hangi, buraya mı?
Şimdi bak, söyleyeyim mi? Burayı kazdığım yere şey ev ekleyebilirsin. Ev inşaat edebilirsin.
Tamam.
Tamam arkadaşlar, biz de böyle <clears throat> eşyalarımızı koyalım. Dur.
Evet böyle koyuyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Aa dur. Yanlış mı koyuyorum, doğru mu? Yanlış koyuyorum arkadaşlar. Arkadaşlar böyle koyuyoruz. Evet arkadaşlar. Acaba Kenan Efe nasıl bir ev yapacak ya? Çok meraklandım. Evet arkadaşlar, evin üstünü de yapıyoruz. Kenan Efe, sen hangi ev yapıyorsun? Niye tuğladan yapıyorsun?
Canım istiyor.
Zaten herkesin canı bazen niye tuğladan yapmak ister.
Çünkü en sevdiğim blok tuğla.
Aslında benim de bir YouTube kanalım. Aslında ben YouTube kanalımı açmadan önce ben de evlerimi tuğladan yapıyordum Minecraft'ta. Ama şimdi karakterimin yüzünün şeyini yapıyorum, evini yapıyorum. Bildiğiniz gibi. Ama biraz farklı olacak. Ama ben aslında şimdi arkadaşlar karakterimin hali böyle arkadaşlar. Aslında onun zeytincik gibi gözleri siyah olsa da ben mavi yapacağım. Çünkü kanalımın logosu eskiden öyleydi. Ve öyle yapacağız. Şimdi de öyleydi. Evet, evin üstünü tamamladık. Ve buraları da unutmuyoruz arkadaşlar. Evet, böyle koyuyoruz, diziyoruz. Arkadaşlar böyle tabii ki de diziyoruz. Ne? Aşağı in. Acaba Kenan Efe ne yapıyor ya? Meraklandım şu an. Arkadaşlar şu an yapı kapışmamızdaki kimin evi daha güzel olacağız bileceğiz arkadaşlar. Eğer yapı kapışmasında birileri puan verecek ve puan verecek kişi de kim olacak siz bilmiyorsunuz. O videonun sonunda sır, yani sürpriz. Arkadaşlar böyle koyuyoruz. Böyle de koymak daha iyi oluyor arkadaşlar. Ben evimi de yeşil betonla kaplıyorum. Kenan Efe, acaba evi nasıl meraklandım. Daha evi niye yapıyorsun? Niye yavaş gittin anlayamadım. Neyse arkadaşlar, biz bir evimizi yeşil betona kaplayalım. Arkadaşlar. Evet. <clears throat> Böyle ikili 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 koyacağız arkadaşlar. Alın işte şöyle koyacaksınız. İkili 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 diye koyacaksınız arkadaşlar. Böyle de Koymayı unuttum arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi buranın şeyini yapacağız arkadaşlar. Evet, burayı kaz. Acaba kaç gözlü olacak merak ediyorum arkadaşlar. Evet, böyle yapıyoruz. Evet, buraya yanlışlıkla kömür bloğu koydum. Evet, burası beton olacaktı arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bildiğiniz gibi kömürlerimizi de, yani kömür bloklarımızı da koyuyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kömür bloklarımızı da koyduk mu? Bence birazcık dandik oldu da denilebilir. Ve arkadaşlar söylüyorum ki bu kısımlarını da yapacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böylelerini de yapıyoruz. Böyle daha motif olsun, daha öyle iyi benzesin, gözleri daha büyük olsun, daha kaliteli olsun gözleri. Sanki markette kaliteli gibi olsun şey diyorum arkadaşlar ya. Neyse arkadaşlar, biz de burayı kurduk mu arkadaşlar, bence güzel oldu. Ama ağzını yapmadan önce ilk önce doğum günü şapkasını yapacağız. Yani tabii illaki doğum günü şapkası da var. Yani değil mi? Kenan Efe, sen ne evi yaptın acaba? Sen daha duvarlarını mı yapıyorsun? Acaba burada en iyi ev kimin olacak? Arkadaşlar böyle kırıyoruz. Evet arkadaşlar, doğum günü şapkası böyle yapacak. Ve biz hep gündüz çalışalım diye öyle gündüz şey yapıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ve ondan sonra buradaki bloğu kırıyorsun. Ondan sonra da böyle doğum günü şapkasını yapabiliyorsun. Ama bunları da koyuyoruz tabii ki. Bu. Evet, şıpşırın oldu ya. Aga can dostum. Neyse arkadaşlar, ben bir işime devam edeyim. Bakın arkadaşlar, buralar hep ağzı böyle olacak zaten Minecraft'ta Creeper karakterli olanlar abone olup like atsın. Evet arkadaşlar, böyle koyuyoruz. Evet, böyle koyacağız arkadaşlar. Ve arkadaşlar buraları da unutmuyoruz. Dolap gibi oldu be. Allah Allah. Kazalım buraları arkadaşlar. Ve arkadaşlar buralar da var.
Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi galiba bize yeşil kapı gibi şey lazım. Ya da yeşil kapı değil. Kenan Efe galiba hapşurdu. Sorun olmaz ya. Zaten videoda istediği kadar hapşursun hapşursun. Kenan Efe, hapşurma konusuyla sana bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle.
Eğer çok hapşurursan ya da tükürürsen çok hasta olursun. Biliyor musun Kenan Efe?
Ana nereden biliyorsun?
Biliyorum işte, babam bana anlattı. Burnum kanadığından sonra arkadaşlar şimdi ben yeşil betonları yere koyuyorum. Evet arkadaşlar, evimiz güzel olacak Kenan Efe'den arkadaşlar. Ama Kenan Efe'nin kanalını da görün. Kenan Efe Gülen yazdığınızda onun kanalı çıkacak, Lamborghini logolu bir olan. Onun kanalına da abone olmayı unutmayın. Onun da bir kanalı var yani, değil mi arkadaşlar?
Turuncu Lamborghini ama.
Evet, turuncu Lamborghini dedim ya Kenan Efe. Evet arkadaşlar, böyle diziyoruz. Arkadaşlar böyle kırıyoruz kırıyoruz. Evet arkadaşlar, ondan sonra böyle şey yapıyoruz. Arkadaşlar dümdüz kırıyoruz buraları. Ondan sonra ise böyle yapıyoruz. Evet arkadaşlar, şöyle böyle de koyuyoruz. Evet. Ve evin zemini de bitti arkadaşlar. Ve arkadaşlar artık bunlarla işimiz bitti. Kenan Efe, eğer evini bitirdiysen şimdi eşya şeylere koyacaksın. Mesela ben evimin içine soruyorum benim karakterim.
Ben evimin korumalarını bile yapacağım. Yani
Benim karakterim Creeper olduğu için yosuna kaplayacağım. Çünkü sarmaşık. Çünkü Creeper'ın Türkçesi sarmaşık arkadaşlar. Ve öyle sarmaşıklarımızı koyuyoruz. Bayağı da şık oldu he arkadaşlar. Böyle de koyuyoruz. Tabii ki de unutmuyoruz. Sadece oralara sarmaşık koyuyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Sarmaşıkları koyduk arkadaşlar. Ondan sonra da şey yapacağız. Evet, yatak koyacağız arkadaşlar. Ondan sonra da yatağımızı böyle koyuyoruz. Ama arkadaşlar kırmı da düşündüm. Kırma da yatak koydum. Arkadaşlar kırm var diye görebilirsiniz. Arkadaşlar kuvars bloğu koyalım şöyle arkadaşlar.
Biraz motif gibi gözüksün arkadaşlar. Motif motif. Arkadaşlar böyle şey yapacağız. Nerede nerede? Şu saksı, evet, çiçek saksısı. Ondan sonra ne koysak? Kenefe çiçek olarak ne koysak sorar mısın?
Ayçiçeği.
Ay çiçeği mi? Bence ay çiçeği koymayalım. Şey koyalım. Evet, papatya koyalım. Papatya. Kenefe'nin anaokulunda yaptığı şu papatya çiçeğin şey vardı ya. Evet, o papatya çiçeklerimizi de koyduk mu arkadaşlar? Tamam. Ondan sonra şöyle bir şey daha yapacağız. Büyük kitapları. Evet, büyük kitapları. Ondan sonra arkadaşlar tabii illa ki unutmuyoruz. Müzik kutuları da var. Ondan sonra kendilerine sandık da şey olacak. Kenan Efe, evinle ilgili ne yaptın acaba ya? Unuttum.
Söylemeyeceğim.
Tamam o zaman evlerimizle ilgili sırları söylemeyeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar böyle <clears throat> Kenan Efe'nin bilemediği şey de var. Disk şeyleri var. Evet, bunları sırayla koyuyoruz. Evet arkadaşlar, bunu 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 ne kadar sığıyorsa envanterimize derken bu kadar sığdı, yine aynısını yapacağız. Evet arkadaşlar.
Abi sürede var mı?
Ne süresi ya? Serbest Kenan Efe, yapabilirsin. Ama bir şartım var. Bekletmek yok, tamam mı?
Olur.
Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi böyle disklerimizi alıyoruz arkadaşlar. Evet, yine aynısı gibi koyuyoruz bildiğiniz gibi. Evet, böyle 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 böyle. Evet, koyduk. Ondan sonra çalışma masası da alacağız. Haritacılık masası da var. Tabii ki de çalışma masasıyla haritacılık masası burada olsun. Ve yine aynısı yapacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ondan sonra da bize fırın lazım. İlla ki fırın lazım bize. Evet. Bence kaliteli bir ev oldu he.
Halıyı bulamadım.
Halı mı? Halıyı göstereyim mi ben sana?
Göster.
Bak. Şimdi halı bölümü burada ya. Ondan sonra şey yapıyorsun.
Aşağı aşağı.
Bak evet. Hangi halıyı istiyorsan, hangi renkteki halıyı istiyorsan al o renkteki halıyı. Evet arkadaşlar, öyle illa ki ışıklı da olacak. Ya da ışıklı olmasın ya. Ne ışıklı olsun söyleyeyim mi? Arkadaşlar bakın bu olsun. Şartelimiz de yanımızda zaten. Arkadaşlar. Şartel nerede? Evet, şartel burada.
Yani şartel evet burada. Şartelimizi alıyoruz. Evet, evet, evet. Alıyoruz ve 4 tane yakar bize yeter. Evet arkadaşlar. Yoldu. Lambamız vallahi arkadaşlar. Arkadaşlar banyo yapmadık. Arkadaşlar banyo yapmadık. Banyoyu da yapacağız arkadaşlar. Ondan kuvars merdiven lazımdı arkadaşlar. Ve banyo nerede olsun? Banyo nerede olsun? Bak banyo şurada olsun arkadaşlar. Banyo hep bakın arkadaşlar, banyo burada olsun arkadaşlar. Hatta herkesin kendi banyosu bile olsun arkadaşlar. Evet böyle koyuyoruz. Ha, yanlışlıkla disk şeyini koymuşuz ya. Arkadaşlar evet. Öyle koyuyoruz. Ve çok güzel oldu ev derken ilk önce şöyle yapacağız. Böyle koyuyoruz. Alam. Ne koyması ya? Ha, böyle koyuyoruz arkadaşlar. Onu daha uzak mı koysak? Evet. Uzak mı oldu? Dur biraz daha şöyle koyalım arkadaşlar.
Ama benim evimde korumalar bile var.
Korumalı mı? Evet tamam, korumalı olsun. İsterseniz korumalı da koyabilirsiniz. Öyle nazik, sakin de koyabilirsiniz arkadaşlar. Ne oldu Kenan Efe?
Suya düştüm. Ama şimdi kurtuldum.
Suya mı? Allah Allah. Arkadaşlar şimdi bunu da koyduk.
Benim atlarım bile olacak.
Evet arkadaşlar böyle yaptık. Bize tuval lazım. Evet tuval. Yanlış duymadınız. Evet böyle tuvallerimizi koyuyoruz.
Benim atlarım bile olacak.
Ben Kenan Efe, ben tuvallerimi koyuyorum. Evet arkadaşlar hiç olamadı. Evet böyle miydi? Evet böyle arkadaşlar iyi oldu. Evet arkadaşlar böyle biraz daha koyalım. Bence efsane gibi bir ev oldu. Ve arkadaşlar sürenin bitmesine toplam 30 saniye kaldı.
Hani süre yoktu?
Ama artık videonun sonuna yaklaşmak istiyorum ve 30 saniye süren var Kenan Efe.
Olur.
Tamam. 30, 29, 28, 27, 26, 25, 24, 23, 22, 21, 20, 19, 18, 17, 16, 10, 15, 14, 13, 12, 11, 10,
Ne onlara mı düştün?
9, 8, tam yavaş sayıyorum.
Ya abi ben daha yapamadım.
7, 6, senin için yavaş sayıyorum Kenan Efe.
Tamam.
4, 3,
Benimki bitti.
2, evet bitti arkadaşlar. Ve arkadaşlar evlerimizin son hali böyle bildiğiniz gibi ve bize birisinin puanlaması lazım. Anne gelir misin? Arkadaşlar annem şu an evlerimizi puanlayacak bakarak. Kiminkinin evi daha güzel puanlayacak arkadaşlar.
Evet bakayım.
İlk önce Kenan Efe'nin evine bakacak.
Bakayım Kenan Efe.
Öyle korumaları var.
Acaba Kenan Efe'nin evine kaç puan
Hı hı.
Dur bir saniye.
verecek? Arkadaşlar ben de eve bakayım.
Korumaları var.
Evet.
Böyle.
Bildiğiniz gibi.
İçerisi nasıl?
Böyle.
Çok güzel.
Şey yanlış.
Acaba annem Kenan Efe'nin evine 10 üzerinden kaç verecektir? Yorumlara yazın.
Enes'inkine bakalım şimdi de.
Hayır, ilk önce puan vermen gerekiyordu Kenan Efe'nin evine.
Kenan Efe'nin evi 10 üzerinden 10.
10 üzerinden 10.
Enes'inkine bakıyorum.
Tamam, benimkine bakıyoruz.
Eve girelim.
Muhteşem değil mi anne?
Çok güzel. İşte Kenan mı oradaki?
Acaba...
Oh ne güzel duş da yaparım.
Enes Mert'in evine puanlama veriyorum.
Ama beraber olmayacak. Beraber olmayacak. Tamam mı?
10 üzerinden Enes'e 10.
Ama beraber olmayacaktım dedim.
10 plus.
Neyse.
10 üzerinden 10 plus.
Yani 10,5 veriyor annem.
Ama
Kenan Efe'nin de 10 üzerinden 10 yıldızlı.
Merak etme Kenan Efe.
benimki 10 yıldızlı ama.
Kenan Efe, ama sen merak etme. Sen de öbürkü yapı karışmasında yapacaksın.
Duşları çok iyi olmuş.
Arkadaşlar videomuzun sonu burada bitiyor ve görüşmek üzere.